Herkese selam, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Fear the Walking Dead'in yedinci sezondaki o final sahnesi hakkında konuşurken bir yandan da bu sahneyi özellikle de teknede gördüğümüz için Michonne'la ilgisi olup olmayacağı hakkında konuşmak istiyorum. Michonne diyorum çünkü şu sahneye geri dönüp baktığımızda Michonne böyle bir teknede onuncu sezonda yer almıştı ve biliyorsunuz ki Rick'in botlarını burada bulmuştu. Bu tekne acaba onun botlarını ve telefonu bulduğu tekneyle aynı mı? Bu videoda hep beraber bunu tartışalım. Sizlerle çok yakın bir zaman içerisinde Tales of the Walking Dead ile ilgili de yayınlayacak olduğum bir video var. Bu diziyle ilgili ilk bakış sahnesini bizlere verdiler ve ben de sizlerle bunu inceleyip paylaşacağım. Tüm yayınlayacak olduğum yeni videoları kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Comic Con yaklaşıyor ve yayınlanacak olan bir fragmanımız olacak ve yeni yeni duyurularla karşımızda olacaklarını tahmin ediyorum. Özellikle de bu ay Haziran ayı ortasından itibaren gündem daha da hareketlenecektir diye düşünüyorum. The Walking Dead final parti ile ilgili resimler ya da minik tanıtım görselleri, videoları bizlerle paylaşılacaktır. Ya da bundan önceki sezonlarda yapmış oldukları karakter tanıtımlarını gösteren posterler de bize sunabilirler. Artık yavaş yavaş finale doğru ilerliyoruz ve neler olacağını görmek için yayınlayacak oldukları bütün içerikleri sizlerle sunmak için sabırsızım. Şimdi hep beraber öncelikle bizler Fear'dan konuşalım. Biliyoruz ki final bölümünde Madison karakteri geri döndü ve onun Padre ile olan bağlantısını bizlere verdiler. Ve yine bizler aslında bu bölümde anladık ki Madison çok da fazla bu topluluk hakkında bir bilgi sahibi değil. Evet, bu zaman boyunca bu topluluk ondan ne istiyorsa, ne tür pis işler varsa hepsini yaptı ama gerçekten bu topluluğun ne olduğu hakkında çok da fazla bir bilgi sahibi değil. Bu yüzden özellikle sekizinci sezon Morgan'la beraber onun bu topluluk hakkında yeni bilgiler aldığını bizlere gösterecekler. Özellikle de bu bölüme baktığımızda bu toplulukla alakalı olduğunu düşündüğümüz pis işler yaptığı gerekçesiyle Madison karakterini bize biraz kötü karakter olarak sunduklarını düşünüyorum ama bu süreç dediğim gibi sekizinci sezonda Morgan'la beraber olan arkadaşlıklarıyla düzelecek. Final bölümünde bu iki karakter Padre ile beraber yolculuğa çıkıyorlardı ve onların kafalarına çuvalları geçirdikten sonra bizler bu sahnede onların yaklaşmakta olduğu bir teknenin farkına varıyoruz. Bizler ilk defa Walking Dead tarihinde bir tekne görmüyoruz elbette. Biliyoruz ki yine eski ama unutulmayacak olan önemli ana karakterlerinden Michonne'un da tekneyle olan şöyle bir sahnesi söz konusuydu. Yani elbette genel olarak tekrar birbirine benzerler ama bu noktada bu iki teknenin birbirine gerçekten benzediğini söyleyebiliriz. Elbette genel olarak tekneler birbirine benzerler ama böyle bir yan ürünle ana dizi arasında genellikle bağlantı kurdukları için acaba diyoruz doğal olarak buradan bir bağlantı da çıkabilir, çıkmayabilir de. Ama yine de bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Bunun yanı sıra yine bu bölüm sebebiyle bizlerin kafasına takılan en önemli teorilerden ve soru işaretlerinden biri şu olmalı. Acaba Padre ile C R M alakalı olabilir mi? Açık konuşmak gerekirse çoğu kişi Padre'nin C R M'e bağlı olan bir yer olduğunu tahmin ettiğini biliyorum. Şu zamana kadar bizim elde ettiğimiz bilgilere geri dönüp baktığımızda şunu söyleyebiliriz. C R M henüz hükümetin kıyametin o ilk günlerinde düştüğünde kurulmuştu ve Padre de Bu anlamda bir devlet kurumu olabilir. Çok öncesinde planlanmış ve şekil almış bir organizasyon olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü geleceğe yönelik bir planları var, çünkü Madison'dan çocuklarını kaçırmalarını istiyordu. Dünyayı yeniden şekillendirmek ve bir yandan zombileri temizleyip bir yandan da büyüyen o çocukları geleceğin kurulmasında kullanmak isteyebilirler. C R M'de tedavinin bulunması için çalıştıklarını World Beyond dizisinde bizlere göstermişlerdi. Bu noktada hükümet için çalışan, kıyametin öncesinde ya da sırasında kurulmuş ve geleceğe yönelik çalışmaların hala sürdürmekte olan C R M gibi bir topluluk olabilir Padre. Mesela on birinci sezonda hayatımıza girmiş olan Commonwealth'te çok büyük bir topluluk ama asla bir C R M gibi amaçları olmamıştı çizgi romanda. C R M ise dünyada olduğunu düşünebilirsiniz çünkü Avrupa'da bile üsleri olduğunu düşünüyoruz. Bu noktada helikopterleri olan, kaynakları ve askerleri olan büyük bir şehir gibi hayal edebileceğiniz bir organizasyon. Oysa Commonwealth, evet o da çok güvenli ve kaynakları var ama helikopterleri yok mesela. Temel olarak işlerin çok normal olduğu, gerçekten iyi korunan topluluk gibiler. Ama mesela yine bu topluluk içinde asla C R M'le bir bağlantısı yoktur diyemezsiniz. Çünkü bu topluluğun valisi olan Pamela Milton'ın babası Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduğu için bağlantıları muhakkak olmalı. Belki yine bu topluluktan bizlere bir şekilde C R M'le olan bağlantılarını gösterecekler mi bilemiyorum. Böylesi büyük bir güce sahip olan devlet tarafından organize edilen Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri kıtasından pek çok noktasında üsleri olduğunu düşünebileceğimiz bir topluluğun Commonwealth ve Padre ile olan bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir tekrar düşündüğümüzde kesinlikle bu topluluğun Padre'nin kurulmasıyla alakası olmalı. C R M'in kontrolü altında çalışan bir topluluk olduğunu düşünüyorum. Tekne konusuna tekrar geri dönecek olursak kesinlikle ben geçmiş zamana da bakacak olunduğunda bu tekne ile o teknenin aynı olduğunu düşünüyorum. Bizler henüz C R M'de yer alan bir teknenin olduğunu görmemiştik. Ama geçmişe dönüp baktığımızda yanlış hatırlamıyorsam bu teknede seyir defterleri vardı ve bu teknenin Amerika'nın her yerinde seyahat ettiği ima edilmişti. Yani böyle bir teknenin olup dünyanın etrafında seyahat etmeleri çok mantıklı olabilir ve bunun da bir şekilde Michonne'la bağlantısı kurulabilir. Fear the Walking Dead final yaptıktan sonra bir şekilde C R M'le olan bağlantı kurulabilmesi için böyle bir yolu tercih edecek olabilirler. The Walking Dead'te geriye kalan sekiz bölümde Rick Grimes'ın varlığının onun hayatta olduğunu öğreneceklerine inanıyorum ve bir şekilde bu dizi bittikten sonra ucunu açık bırakıp C R M'e bağlayacaklarını düşünüyorum. Her iki dizi bittikten sonra ise yeni bir dizi için güzel bir konu olabilir bu bağlantılar. Fear the Walking Dead Padre'nin temelde onları C R M'e yönlendirmesini sağlayacaklarını düşünüyorum ve böylelikle Morgan ve Rick'in yeniden bir araya gelmesini de sağlayabilirler. Sizce gerçekten burada olası bir bağlantı var mı? Sizce bu tekne Michonne'un Rick'in botlarını bulduğu tekneyle aynı mı? Daha önce Michonne'un bulmuş olduğu o tekne nedense bana Rick'in orada tutsak edildiği izlenimini vermişti. Bu tekneyi görmemizin kesinlikle bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Belki Padre'nin o tekneyi C R M'den çalması gibi basit bir hikaye de yapacak olabilirler. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.